Allahü Teala yüce kitabında pek çok yerinde tefekkürü emretmiş ve tefekkür edenleri de övmüştür. Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Onlar ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunları boşuna yaratmadın. A İmran Suresi. İbn Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Bir grup Allah'ın zatı hakkında tefekküre dalınca Nebi aleyhisselam şöyle dedi: Allah'ın yarattıkları hakkında tefekkür edin. Onun zatını tefekkür etmeyin. Hatim el-Asam şöyle demiştir. İbret almak ilmi arttırır. Zikretmek muhabbeti arttırır. Tefekkür etmek de korkuyu arttırır. İmam Şafii rahimehullah şöyle demiştir. Konuşmak için susmaktan, istinbatta bulunmak, hüküm çıkarmak içinse düşünmekten yardım alın. Düşünmenin ürünü bilgidir. Eğer bilgi kalpte meydana gelirse kalbin hali değişecektir. Eğer kalbin hali değişirse bu davranışa etki edecektir. Öyleyse fikir ve düşünme her şeyin başlangıcı ve bütün hayırların anahtarı olmaktadır. Çünkü tüm çirkinliklerden sevilen hoş şeylere onun vasıtasıyla geçilir. Onunla ilimlerin meyveleri toplanır ve onunla marifet ve faydaların neticelerine varılır. Tefekkür yollarının çeşitleri dörttür. Günahlar, ibadetler, helak edici ve kurtarıcı sıfatlardır. Günahlar, her günün sabahında insan bazı uzuvlarını ve bedenini kontrol etmelidir. Bu kontrolü bir günah işliyorsa terk etmek veya dün bir günah işlemişse ondan pişman olup onu telafi etmek veya o gün günaha düşme tehlikesi varsa önlemini alıp korunmak için yapmalıdır. Diline dönüp şöyle demelidir. Dil, gıybet, yalan, başkasıyla alay veya cedel etmek, şaka yapmak, boş lakırdıya dalmak ve diğer çirkinliklere düşme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Bu nedenle öncelikle bunların Allah katında çirkin şeyler olduklarını kalbine yerleştirmelidir. Bu hususta Kur'an ve sünnette yer alan delilleri ve bunlar sebebiyle ona yapılacak şiddetli azabı düşünmeli, sonra da bunlardan kaçınmalıdır. Sonra kulağı hakkında düşünmelidir. Onunla gıybeti, yalanı, boş konuşmayı ve eğlenceyi dinlemeye koyulmaması gerektiğini düşünmeli ve bundan kaçınmalıdır.
Sonra midesi hakkında düşünmelidir. Mide ihtiyacından fazlasını yiyip içtiğinde Allahu Teala'ya isyan etmektedir. Haram veya şüpheli şeyleri yediğinde de durum bundan farklı değildir. Kişi bu konuda çözüm yollarını arayıp bunlara sebep olan şeylerden kaçınmalıdır. Yine helal rızkı elde etmenin yollarını ve sebeplerini iyice düşünmelidir. Tüm ibadetlerin haram yemekle boşa gittiğini ve helal yemenin bütün ibadetlerin esası olduğunu nefsine iyice öğretmeli ve bunu iyice kavramalıdır. İşte uzuvları hakkında insan bu şekilde tefekkür etmeli ve böylece onları günahlardan muhafaza etmelidir. Kişi evvela kendisine farz kılınan ibadetlere bakıp onları nasıl eda ettiğine, ibadetleri eksiklikten nasıl koruyacağına veya eksikliğini nafile ibadetlerle nasıl telafi edeceğine bakıp düşünmelidir. Sonra yine uzuvlarına teker teker yönelmeli, onların yaptığı ve Allah'ın sevdiği davranışlar hakkında düşünmelidir. Bu sebeple şöyle demelidir. Muhakkak ki göz ibret nazarıyla göklerin ve yerlerin hikmetine ve iç yüzüne bakmak için yaratılmıştır. O, Allah'ın taatinde kullanılmak, Allah'ın kitabına ve Resulünün sünnetine bakmak için yaratılmıştır. Gözümü bunlarla meşgul etmeye gücüm yeter. Öyleyse neden bunu yapmıyorum ki? Yine benim itaatkar olan falan kula saygıyla bakıp onun kalbini hoşnut etmeye gücüm yeter. O halde neden bunu yapmıyorum ki? Yine aynı şekilde kulak hakkında da şöyle demelidir. Ben Allah'a muhabbet duyup ona yönelmiş bir kimsenin sözlerini veya bir hikmeti ve ilmi dinleyebilirim. Peki neden bunları ihmal edip yapmıyorum? Allah kulağı bana bir nimet olarak vermiş ve kendisine şükretmem için onu bir emanet olarak bana bırakmıştır. O halde onu ihmal edip boş işlere bırakmak suretiyle Allah'ın bu nimetini neden inkar ediyorum? Aynı şekilde dili hakkında da tefekkür edip şöyle demelidir. Salih kimselerin kalbini kazanmak, fakirlerin halini sormak, salih olan filancanın veya alim olan falancanın kalbini güzel bir sözle mutlu ederek Allahu Teala'ya yakınlaşmaya gücüm yeter. Çünkü her güzel söz bir sadakadır. Yine aynı şekilde malı hakkında da tefekkür edip şöyle demelidir.
Ben şu malımı sadaka olarak vermeye güç yetiririm ve ona ihtiyacım da yoktur. Ne zaman ona muhtaç olsam muhakkak Allah onun gibisini bana verecektir. Eğer şimdi ona muhtaç bile olsam bu muhtaçlığımdan daha fazla arkadaşımı nefsime tercih etmenin sevabına muhtacım. İşte bu şekilde bütün azalarını, beden ve malını, hatta bineklerini ve sahip olduğu diğer şeyleri her gün kontrol etmelidir. Çünkü bunların hepsi onun imtihan vasıtaları ve sebepleridir. Bunlarla Allahu Teala'ya itaat etme kudreti olup bunlarla tefekkür ederek yapılması mümkün olan ibadetlerin farklı yönlerini öğrenir. Bu ibadetlere kendisini süratlice teşvik eden sebepleri ve bu ibadetlerdeki niyetin ihlasını tefekkür etmelidir. Helak edici sıfatların merkezi kalptir. Bunlar kalbi istila eden hırs, öfke, cimrilik, kibir, kendini beğenmek, riya, haset, suizan, gaflet, gurur ve diğer kötü sıfatlardır. Kişi kalbinde bu sıfatları araştırıp kontrol etmelidir. Bu bakımdan daha önce de açıklandığı üzere bunları yok etmenin çaresi hakkında tefekkür etmelidir. Kurtarıcı sıfatlar. Bunlar da günahlardan tövbe etmek, pişmanlık duymak, belaya sabretmek, nimetlere karşı şükretmek, ümit ve korku halinde dünyaya karşı zahit olmak, ibadetlerde sıdk ve ihlas ile hareket etmek, Allah'a muhabbet ve saygı üzere olmak, onun fiillerine razı olup ona karşı iştiyaklı, huşu ve tevazu halinde bulunmak gibi sıfatlardır. O halde kişi nefsi için tövbe ve pişmanlık sıfatlarını kazanmak istediğinde önce günahlarına bakıp onları kontrol etmeli ve onları tefekkür etmelidir. Sonra günahlar hakkında var olan uyarılara bakmalıdır. Nefsine şunu iyice yerleştirmelidir ki onda pişmanlık hali meydana gelsin. Eğer sen pişman olmazsan Allahu Teala'nın azabına maruz kalacaksın. Kalbinde şükür sıfatının oluşmasını istediğinde ise Allah'ın ihsanlarını, birçok şeyi kendisine ikram etmesini ve kendisini güzel bir şekilde nimetlerle donattığını düşünmelidir.